Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videolarımızda 2 milyon ZP çıkarttığımız hesapta, yani Samet'in hesabı bu. Bu hesapta Samet'in MPT'sini artı 6 yapmaya çalışacağız. Zaten geçenlerde oyun çöktüğü için bir 10.000 materyal dağıtmıştı herkes oyun. Zula yani. Onun dışında zaten Samet'in birçok materyali var. Hani biz garanti artı 6'ya basarız diye düşünüyoruz. Şimdi şöyle ben bir uğurlu bir sunucuya geçeyim. Nereye geçsek? Şurası iyi gibi. Yükselte gel. Evet, şimdi bayağıdır artı basmıyorum, unutmuşum. Özlemişim de biraz da. Bakalım şöyle bir gelelim. Evet, zaten 24.000'e 1200 falan bayağı bir hakkımız var. En az 10 basma hakkımız var gibi duruyor. %80'le ben ilk ne diyor? Dikkat hocam, %20 başarısız olma ihtimali vardır. He tamam, yarısını geri veriyoruz zaten. Şöyle bakayım. Tamam, artı 1'e güzelce gitti. Şuna bir bakarsak. Ya şimdi gerek var mı buna bilmiyorum. 15 arttırma varsa yok. Sen burada kal. Sen de burada kal. Seni sadece seçsek %69 oluyor. Ne yapalım? Bir deneyelim ya. Şöyle bir basalım, bir deneyelim. Atma be. Evet. İlk yanığımızı verdik. O zaman şöyle başka yok mu? Şundan bir tane daha satın alak. Ay, lan satın al. Tamam. Tamam. Seç bunu. Ya da bunu seçme. Direkt bunu seç. Ama yok ya, bunu da şimdi seç. Bir daha bunu seç. Sen %69'sa bir daha bas. Tamam ya, biz bunu kesin artı 6 yapacağız. Heh, tamam, artı 2 de oldu. Bak hareket hızı bu sefer çok önemli. Zaten bu MPT'nin eksikliklerinden biriydi. Gerçi arttırmışlar, ben ne olduğunu bilmiyorum da. Şöyle bir tane daha satın al. Tamam. Şöyle geri gel. Seç bunu da. 66 oldu. %30'u da var. Evet. Ya çok mu para harcıyoruz acaba? Şunu harcamasak. Bunu harcasak. Bunun %20 fark ediyor neredeyse ya. Neredeyse ne ya? Zaten direkt %20 fark ediyor. Ama bunun %50 başarı artırıcı ne kadar? %50'yi buraya koysak ne kadarmış? He, bir de ZA'lı bu. Tam biz bunu sonra <laughs> saklayalım. %30'u ne kadar? O da ZA'lı. O zaman biz 15 basalım. Buraya bir tane satın alalım. Şöyle yapalım. Satın uzat. Tamam. Bir tane mi sadece kullanabiliyoruz? Yapma deme öyle ya. Yapma ya.
O zaman şu %30 başarı arttırıcıyı da kullanalım. Hadi yanmasın. Hadi tek tek çok para harcıyoruz ya. Heh, budur budur, tamam. Seviye 3 oldu. Tamam. Bunu zaten her bölüm basacağız herhalde. Seviye 4 yapalım. Şunu da seçelim. Bir de %15 kayıp azaltıcı. Şöyle bir artı 4'e bastım gitti. Yapma be. Nasıl yapsak ki? Aa, kromumuz bitti lan şimdiden. Dur, burada baya bir şey vardı. Şu ufaklardan başlayayım, ben hemen biraz materyal açayım. Şunları da açayım. Zaten hepsinden ikişer üçer tane var aşağı yukarı. Şöyle bir açarsak şunları da açalım. Evet. Bir bakalım şöyle. Kobalta gerek yok. Aa, 250 krom. Tam aradığımız şey. 100 krom. Evet gençler, ufak bir aksaklık yine. Neyse, devam ediyorum ben. Şu yüzlü materyalleri de açacağım. 10.000'i bilerek açmıyorum ki şey olmasın. Şimdi harcamak istemiyorum onlara. Yani bu ufak çerezleri harcayak da. Şöyle. Aa, yüzlü krom. Lan biz yüzlü kromu açmıyor muyduk zaten? Arkadaş ya. Oğlum 100 krom verecekse niye biz tek tek açmak zorundayız? Zaten 100 krom vereceğim. Bana zaman kaybı yarattırıyorsun ya. Neyse şöyle devam edelim. Gel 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 gel. Kaç, neredeydin lan sen? Neredeydin lan sen? Heh, tamam. Şimdi gençler biz ne yapmıştık en son? Artı 4 artı 3'e daha geldik. Bakalım, eğer hiçbir aksaklık olmazsa belki bir kez daha basma şansımız olabilir. Şöyle bir basalım. Oğlum bu bu kadar istiyor muydu ya? Dur bir sunucu değiştireyim. Sunucu bir 17'ye gireyim de. Samet'in böyle şanslı olduğunu söylediği sunucuları seçmeye çalışıyorum. Şöyle gel bakalım. Evet. %15'i kullan. %30 kayıp azaltıcı. Başka bir şeyimiz yok mu ya? Yok lan. Sen şunu kullan. Satın uzat desek. Tamam. Ya niye ikisini aynı anda kullanamıyoruz ya? Neyse basacağız, mecbur böyle basacağız. Geçmez tabii böyle. Aa, geçti lan. Vallahi geçti. O zaman materyallerini birazcık daha zorlamamız gerekecek. Şu 500 materyali açalım. Şunları da açalım. Bunlar zaman kaybolmasın diye şöyle sadece 50 krom. Tam kromluk şeyler lazım ya. Tamam. Yüksel. Devam ediyorum.
Deagle AWP'den sonraydı aynen. Lan hala mı yetmiyor? Deme ya. Dur, titanyumlu değil de şey yok mu ya? 2500 materyali açalım. Bir daha açalım. Gençler, anlaşılan biz hepsini harcamamız gerekecek burada. Şu demirleri de açalım. Artık başlamışken hepsini açalım. Şunlar zaten direkt bakalım. Şunu da açalım. Şunu da açalım. Şunu da açacağız. Bunu bir daha açacağız. Ve sen hadi bakalım. Heh, tamam. Şimdi bütün gücümüzü, bütün her şeyimizi harcadık şu an. Ya arkadaş bu bu kadar istiyor muydu ya? Ya yanmaması lazım aslında ama. Ana, başka hiçbir şeyimiz yok lan. Kayıp azaltıcı al al. Bu çocuğun çok ZP'si var zaten. Bari kullanak. Bir tane daha kullanamıyoruz kesin. Yok, tamam. Uf, hasarı da artıyor, tepmesi de azalıyor. Abi müthiş bir şey olacak da. Of. Çok stresli bir şey ya. Dur bir basıp arkamı döneceğim. Bastım. Allah'ım ne olur geçsin, ne olur geçsin, ne olur geçsin, ne olur geçsin. Ağzına sıçayım ya. Senin ben ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçayım ya. Geç artık ya. En azından artı 5 artı 5 oldu. Tamam. Şimdi artı 6 için. Tek atımlık hakkımız var anlaşılan. Şöyle ben hemen satın alayım. Şunu bir basayım. %15 başarı azaltıcı. Seni de satın al. Şöyle gel, seni de kullan. Vallahi elimde bu kadar kaldı. İnşallah, inşallah artı 6 olursun. Hareket hızı da artıyor. Doldurma süresi de azalıyor. Müthiş bir şey ya. Hadi ya. Hadi ya. Çok az bir şey kaldı. Hadi artı 6. %77 oranda başarısız olma ihtimali. Evet, insan biraz korkutmuyor değil aslında. Şimdi biz başaramazsak kromumuz biter. Diğerlerinde sıkıntı yok. Aynen, sadece gene her zamanki gibi Zula'da her artı basımda olduğu için gene kromdan can yakıyor. Hadi ne olur geç, tek tek geç, tek tek geç, videoyu artı 6 MPT bastım diye çekmek istiyorum. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Bastım. Hadi. Hadi adamım. Come on. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Müthiş. Şöyle bir gel bakayım. Artı 6 ya. Artı 6 lan. Gene çok yakmadık bence ya. Şimdi ben öyle laf ettim filan ama gene bence çok yakmadık. Bizim materyalimiz herhalde çok azdı. Vallahi gene iyi. Vallahi çok iyi. Vallahi müthiş. Vallahi 10 numara. Güzel güzel, iyi iyi.
Evet gençler, bugün de bir arkadaşımızın da hesabından MPT bastık artı 6'ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada gençler, bu videoda bir çekilişimiz var. Bu videoyu like atan ve yorum atan bir arkadaşımıza, yani like atacaksınız, abone olacaksınız ve yorumda kendi oyun nickinizi yazacaksınız. Aranızdan bir kişiyi şans kasası 2 hediye edeceğim. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.